Bu sene Ramazan'da çift bayram var. Çünkü dayım Estonya'dan geldi. Tam 6 dil biliyor. Seninle hangi dilde konuşayım diye de takılıyor bana. Her şey hakkında o kadar çok şey biliyor ki. 3 senedir tam oruca geçebilmek için uğraşıyorum. İlk sene 6 saat tutmuştum. Geçen sene 10 saat. Bu sene tam tutacağım dayı dedim. Rusya'da çok kısa sürüyor iftar vakti. Daha yediğim börekler mideme inmeden sahur oluyor. Dayım o zaman seni Arjantin'e gönderelim dedi. Neden dedim. Orada 12 saat oruç tutuyorlarmış. Dayım çok şey bilir işte. İftardan önce camiye gidip birlikte iftara gelenlerle tanışıyoruz. Dayımın telefonundan bir program indirdik. Helal ürünler satan yerleri bulduk. Oradan bol bol çikolata aldık. Çocuklara dağıtıyoruz. Dayımın telefonu da onun gibi akıllı işte. Her gün bir ülke program yapıyor. Türkiye, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, İran, Afganistan, Kırgızistan, Tacikistan, Azerbaycan ve daha birçok ülke insanları var iftarda. Ülkelerini tanıtıyorlar. Arjantin'in tanıtımı da olsun isterdim. Ama neyse. Çocuklar da oyun oynuyor. İftarlara her gün 1000'i aşkın kişi geliyor. İftar çadırında Ramazan şarkıları söylüyoruz. Teravih namazında da yollara kaldırımlara taşarak namaz kılıyoruz. Caminin kubbesi namaz kılmaya uygun olsa oraya da çıkarız bence. Hatta keşke bir gün orada namaz kılabilsem. Gökyüzünde kılıyor gibi. Türkiye, Yemen ve Mısır'dan gelen hafız amcalar kıldırıyor namazı. Hepsinin sesleri çok güzel. Saratov'da Kur'an'ı güzel okuma yarışması olacak. Dayım da katılacak. Dayımın da sesi çok güzel. Çünkü o süper bir dayı. Dayım iyi ki var. Ramazan'ı bizimle geçirdiği için de çok mutluyum. Ramazan da iyi ki var.